Diğer bir soruda besmele ile et kesme mevzu. Besmelesiz kesilen et yenir mi? Kaç dakikamız var, bunu anlatabilir miyim? Sabrınız varsa bu ciddi mühim bir mevzu. Ben sorulanları söylüyorum, suali söylüyorum. Suale cevabı arz ediyorum. Besmele mevzu Müslümanlıkta mühim bir esastır. Bismillah demek Allah'ın adına demektir. Cahiliye devrinde kafirler Lat ve Uzza'nın adına diyorlardı. Biz lokmayı alıyoruz Allah'ın adına, suyu alıyoruz Allah'ın adına. Bunun Arapçası Bismillah, Allah'ın adına. Öyle bir Allah ki Rahman ve Rahim. Kalbinizin en küçük hatıratını bilir, midenizin en küçük ihtiyaçlarını bilir, isaf buyurur. Ve mahiyetinizin en büyük ihtiyacı olan cenneti, cismani arzularınıza cevap verecek şekilde hurisiyle, gılmanıyla donatır, size buyurun çeker. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Binaenaleyh Müslümanın hayatında besmelesizlik yoktur. Biz millet olarak da besmele ve besmelesizlik çok iyi tefrik ederiz bunu. Çok kötü, kaypak, nesepsiz, hasepsiz birini gördü mü besmelesiz deriz ona. Biz besmeleli ve besmelesiz arasını çok güzel tefrik ederiz. Yerken de besmele deriz, keserken de besmele deriz. Besmele çok mühimdir. Av avlarken, okumuzu çek, yayımızı çekerken, okumuzu atarken Bismillah deriz. Muallem kelbimizi avın arkasından salarken şer'i ifadesidir bu. Muallem, kelbul muallem. Terbiye tenis görmüş köpek demek, bağışlayın. Bismillah der salarız. Onun için aklı başında bir Müslümanın kesilen bir hayvanın besmelesiz kesildiği an yenir mi yenmez mi münakaşasını yapması doğru değildir. Fakat kesme ne demektir ben onu anlatayım. Mümin bir hayvanı yediği zaman yapması gereken birkaç şey vardır. Bunlardan bir tanesi zebh dediğimiz kesim işi. Veya develerde olduğu gibi nehr, venhar. Develer ense kökünden veya göğsünün altından. Buna nehir diyoruz. Hayvanlar gırtlaklarında belli mıntıkadan boğazlanmasına diğerlerine ona da zebih diyoruz. Evvela bir hayvanın bağışlayın yenebilmesi için zebih olması lazım. İkinci besmele olması lazım. Zebih nedir? Zebhin de bilinmesi lazım. Zebih fukaha arasında münakaşası yapılır. Kesmek demektir. Ne kadar keseceksin? Ebu Hanife kesmeyi bize şöyle anlatıyor. Diyor ki hayvanın bir yemek borusu vardır. Bir de nefes borusu vardır. Bir de müfredi vedec olan, cemi, çoğulu evdac olan damarları vardır, kan damarları vardır.
Büyük İmam diyor ki, yemek borusu, nefes borusu kesilecek, bir de bu vedeşleri kesilecek, kan damarları kesilecek, temiz olur. La akal. Bunlardan üçünün kesilmesi lazımdır. İki tanesi kesilirse o hayvan yenmez diyor. Yarısını kesseniz bile yenmez diyor. Kesme bu. İmam Ebu Yusuf diyor ki, yemek borusu, nefes borusu kesilir ve sonra da damarlarından bir tanesi kesilirse o yenir. Bir tanesi kesilmese de olur. Ona göre de dörtte üçü kesilirse oluyor. İmam-ı Muhammed de diyor ki, bakın hep kesme mühim yani. İmam-ı Muhammed de diyor ki bu dört şeyden la akal hepsinin ekserisi kesilmesi lazımdır. Yani yemek borusunun yarısından çoğu, nefes borusunun yarısından çoğu ve deşlerinin, atar toplar damarlarının yarısından çoğu kesilmesi lazımdır ki yensin. İmamlar kesme mevzunda ittifak ediyorlar. Öyleyse başına darbe vurulmak suretiyle kesilen hayvan meyte, yenmez. Kulağına şiş sokmak suretiyle öldürülen hayvan yenmez. Alnına kurşun sıkılarak öldürülen hayvan yenmez. Elektrikle şok edilen hayvan yenmez. Sıcak suda öldürülen hayvan yenmez. Kesilecek, şartı evvel. Evvela kesmek lazım. Onun için Avrupa'da yapıldığı usul bizde de bir kısım kompinelerde yapılıyor. Başlarına darbe vuruluyor. Kur'an-ı Kerim onu açıktan açığa söylüyor. Başından darbe yiyerek öldürülen yenmez diyor. Bir yerden düşerek ölen de yenmez, yenmez. Zebih olacak, bir şart evvel. İkincisi de besmele olacak. Bismillahirrahmanirrahim veya Bismillahi Allahu Ekber. Diğer fukahanın farklı noktayı nazarı var. Ebu Hanife diyor ki, bağışlayın hayvanı keserken Cenab-ı Hakk'ı tazim ifade eder bir söz söylerse onunla da olur. Mesela Bismillah'la kesilebileceği gibi Allahu Ekber, Allahu Azam, Allahu Ecelle de kesilebilir. Ama Allah'ın mağfirliğiyle kesilmez. Allah'ım beni bağışla, Allahümme ati malen kesiren, Allah'ım bana çok mal ver. Bunlarla kesse pis olur, hayvan yenmez. Allah'ı tazim ifade eder bir sözle kesilecek. Bu mevzuda dikkatinizi ve sabrınızı şey yaparak devam etmek istiyorum. Ehemmiyeti var meselenin. Bismillah'la hayvanın kesilmesi mevzuunda adeta fukaha ittifak halindedirler. Ben yine de arz edeyim. İmam-ı Azam'la İmam-ı Malik diyor ki, bir insan kasten kestiği hayvanı besmelesiz keserse yenmez. Kasten. Ama Bismillah diyecekti de her nasılsa unuttu, o yenir. Kastenin karşılığı sehvendir. Nisyan. Bismillah çekiyordu, adetiydi fakat birini keserken unuttu. O yenir. Ama kasten çekmezse, çekmiyorum diyorsa yenmez, meytedir. Hınzır etiyle onun farkı yoktur.
İmam Ahmet Hanbel diyor ki ister unutsun, isterse kasten yapsın. Besmele'yi çekmeyen bir insanın kestiği yenmez. Ahmet Hanbel. İmam-ı Şafii Hazretleri de diyor ki besmele çekmek müekket bir sünnettir. Bir insan besmele çekmese et yenir ama mekruhtur diyor. Görüyorsunuz İmam-ı Şafii'nin noktayı nazarı da budur. Diğer üç mezhep zaviyesinden mesele ele alınırsa besmelesiz kesilen etler yenmez. Biz mezbahalarda araştırdık. Milliyet Gazetesi gitti röportaj yaptı. Dedi ki siz besmelesiz kesiyormuşsunuz. Halkta dedikodu etmiş. Çekiyor musunuz besmele? Dediler çekmiyoruz. Bir kısım safdil kimseler dediler can çekmiyor diyoruz ama çekiyorlardı, çekiyorlardı. Saflık. Üç mezhep diyor ki besmelesiz yenmez diyor. İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki besmele çekilmezse insan yerken dedi mi olur ama mekruhtur diyor. Müminler kerahatin küçüğünden de kaçınırlar. En hafifi de İmam-ı Şafii'nin noktayı nazarı. Ben İmam-ı Şafii'nin tenkitini yapacak durumda değilim. Fakat İmam-ı Şafii'nin noktayı nazarını size arz etmek istiyor ve zayıf olduğunu göstermek istiyorum. Evvela Kur'an-ı Kerim diyor ki وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرْ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ. Üzerine Allah'ın adı çekilmeyen hayvanı yemeyin kesilirken. Kur'an'ın nassı. وَلَا تَأْكُلُوا yemeyin. مِمَّا لَمْ يُذْكَرْ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ. Üzerinde Allah'ın adı çekilmeyeni yemeyin. Hatta büyük bir müceddit, bir müfessir ve müçtehit diyor ki, değil yani hayvan kesme, bu ayet diyor sarih manasından başka işari manasıyla diyor ki, Allah adına verilmeyen şeyi yemeyin diyor. Büyük müceddit. Yani o kesme giriyor işin içine de Allah adına verilmeyeni de yemeyeceksin. Adam Bismillah deyip vermiyorsa yemeyeceksin onu. O da ayrı bir şey. Saniyen hadisi şeriflere geçelim, intikal edelim. Buhari Müslim'in Kitab-ı Zebaih ve Sayd karşımıza aldığımız zaman görüyoruz ki bu mevzuda belki yüz tarikle gelen hadisler var. Sahabi geliyor diyor ki ya Resulallah, ben diyor af buyurun kelbimi avın arkasından Bismillah deyip salıyorum diyor. Ve sonra bir de avın arkasından koşturup gidiyorum, bakıyorum ki benim köpeğim o avı yakalamış ama başında bir başka köpek daha var. Efendimiz buyuruyor ve la te'kul, yeme diyor. Sen köpeğine besmele dedin saldın ama belki onu başkasının köpeği bozdu, şüpheli, yeme diyor sen onu. Kitab-ı Zebaih'e Müslim'de bakın hassasiyetle nasıl mesele ele alınıyor. İzâ erselte kelbeke ve zekerte ismallahi fekul ve illa fela.
Köpeğini saldığın zaman Bismillah de, Allah'ı an, ondan sonra onu tut ye, avı tut ye. Yok Bismillah demedinse yeme. Okunu attığın zaman Bismillah de, okun isabet ettiğini ye. Eğer Bismillah demezsen yeme. Ve her iki mesele içinde zıttı da ifade ediyor. Sen okunu attın ava diyor. Yine Müslim-i Şerif'te görüyoruz. Arkadan da gittin baktın ki avın üzerinde bir başka ok da var. Onu yeme diyor. Çünkü belki senin Bismillah'lı okunla değil de başkasının okuyla öldü. Şimdi hadis-i şeriflerle mesele üzerinde böyle hassasiyetle durulursam, üç tane fakih de besmelesiz kesilen yenmez dersem, İmam-ı Şafii de sadece kerahatle bu örfane iştirak edersem ve sen kalkar dersen bes, besmelesiz kesileni yerim dersen, Allah muhafaza buyursun, şeriatın bir emrini istihfaftan küfre hükmetme ihtimali vardır. Yapma başkadır, işi hafife alma başkadır. Bir kısım zavallıların dikkatini çekiyorum. İmam-ı Şafii'nin mesnedine gelince, ben ciddi bir mesnet bilmiyorum İmam-ı Şafii için. İmam-ı Şafii çok sevdiğim imamlardan birisidir. Hanefi olmasaydım muhakkak Şafii olurdum. O kadar severim. Aklıma gelince gözlerim yaşarır. Ama karşı tarafta üç tane kuvvetli imam var, İmam Şafii bir şey beyan ediyor. Delilini söyleyeyim size. Ne kadar tutarlı olduğunu görün. Buhari'de ve Müslim'de görüyoruz onu da. Diyor ki sahabi, biz fetih döneminde Mekke'de bulunuyorduk. Yani Mekke fethedilmiş, Mekke'de bulunuyorduk. Efendimiz'e et hediye ediliyordu. Et hediye edildi Efendimiz'e, dediler ki, ashaba da et hediye edildi. Dediler ki ya Resulallah, bu hediye edilen etlerden yiyelim mi? Bismillah denip denmediğini bilmiyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki siz Bismillah deyin, yiyin. İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki, demek ki kesilirken Bismillah denmese, yerken dense yenir. Ama söz budur. Aynen size arz ettiğim gibi meselenin haysiyetine sadık kalarak intikal ettiriyorum. Kizb alel Resul yapmadan Allah'a sığınırım. Mesele aynen böyle. Halbuki meselenin kritiğine indiğimiz zaman çok da bu hadisten öyle hüküm çıkarılamaz. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi peygamberliğin yirmi birinci senesi fethetti. yirmi bir sene Müslümanlar hicretin değil, peygamberliğin yirmi birinci senesi. yirmi bir sene Müslümanlar Müslümanlığı öğrenmiş, yiyecekleri etin üzerine besmele çekileceğini öğrenmişler. O etleri Efendimiz'e hediye olarak, sahabeye hediye olarak gönderen kimselerin et üzerine keserken Bismillah çekip çekmeme meselesini bilmemeleri düşünülemez. Eti gönderen sahabidir. İnanmış bir cemaat gönderiyor. Saniyen işin içinde şüphe vardır. Biz bir Müslüman memleketinde aksine bir şeyi delilleriyle, bürhanlarıyla bilmiyorsak, nahnu nahkumu bizzahir fehvasınca zahire hükmederiz.
Yakin şekle zail olmaz. Orada doğru olan şey onların temiz olmasıdır. O yakindir. Belki besmele çekmediler ise zandır, şüphedir. Yakin şüpheyle gitmez. Usuldür, prensiptir bu. İki, Salisen aleyhissalatu vesselam demiyor ki besmele çekin yiyin, başta demediğiniz besmelenin yerine kaim olur. Çok kuvvetli ihtimal içinde Efendimiz buyuruyor ki, onlara besmele çekilmiştir, siz yemenin besmelesini çekin. Yerken de Bismillah diyeceksiniz, onu değil. Rabi'en aksine rivayet edilmiş mütevatir o kadar hadis varken, mütevatirin yanında ahadın kıymeti olmaz. Bu da hadis usulünü, ıstılahını bilenlere göredir. Görüyorsunuz ki İmam-ı Şafii'nin mesnet olarak dayandığı şey diğerlerine nispeten zayıftır. O üç imam olmasaydı ben o büyük imama zayıf deme cesaretini kendimde göremezdim. Ama karşısında üç tane muktedir imam, besmelesiz kesilen et yenmez hükmünü veriyorlar. Yiyenlerin hangi mezhepten olduğunu sormamız gerekir. Lillahi Fatiha.